Herkese selam. Bugün size iki tane güzel yorum katan soru göstermek istiyorum. Sorular oldukça hani normal veya kolay diyebileceğimiz sorular. Yani kolay değil de normal sorular diyebiliriz ama yorumları güzel ve çıkabilecek tarzda olduğu için bunları size anlatmak istiyorum. Bu sorular 3D yayınlarının 2020 yılında yayınladığı AYT denemesinden alınmıştır. Orada konular kalktığı için o denemeleri tararken bu soruları gördüm. İsterseniz başlayalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde tepe noktası x ekseni üzerinde olan, bu önemli bir ifade. Bu gibi ifadeleri altını çizmemiz lazım. İşte Px, bunları okumayacağım. Bir polinom verilmiş ve hangisi polinom fonksiyonlarından hangisi Px polinom fonksiyonuna teğettir demiş. Şimdi öncelikle şunu yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Önce şunu dedim ya, tepe noktası x ekseni üzerinde. Tepe noktası x ekseni üzerinde olan bir polinomun şöyle bir şey söyleyebiliriz. Biz fonksiyon veya polinom denklemini nasıl yazıyoruz? Parabol ise x eksi r'nin karesi artı k diye şey yazıyoruz. Burada r tepe noktasının apsisidir. K da tepe noktasının ordinatıdır. Tepe noktasının ordinatı eğer tepe noktası x ekseni üzerindeyse tepe noktasının ordinatı nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla burada basitçe a eşittir 2b yorumunu yapabiliriz. A eşittir 2b olmasaydı çünkü burada bir sabit terim olacağından dolayı bu yukarı veya aşağı giderdi ve tepe noktası x ekseni üzerinde olmazdı. Devam edelim. A'ya 2b yazarsak şu ifadeyi şu şekilde düzenleyebiliriz. 2b yazıyorum yerine. Dolayısıyla x eksi 5'in karesi şeklinde yazıldı px. Bunu bulmuş olduk. A yerine 2b yazdım. Onun dışında bir şey yapmadım. Şimdi işte burada güzel yoruma geldik. Hangisi polinom fonksiyona teğettir diyor. Arkadaşlar biz iki tane koordinat düzleminde iki tane şey kesiştiği zaman ne yapıyoruz? Veya teğet olduğu zaman mesela şöyle bir şeyle garip garip şöyle bir şey kesişti. Tabi böyle bir denklemi biz yazmayı bilmiyoruz. Şu tarz bir denklemi, ama bu tarz şeyler nasıl yapılır? Şu nokta ve şu noktayı biz bulmak için ortak çözüm yaparız. Çünkü bunu o iki noktada hem şunun hem de yani hem şunun hem de şunun denklemini sağlar. Burada da aynı şeyi yapacağız. Peki teğet olunca ne olur? Bakın hemen size ben bir teğet çiziyorum. Şöyle inşallah güzel çizebilirim. Evet. Şimdi bu teğetlikte bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Şimdi teğet olunca sanki burada bir sürü değerde kesişiyormuş gibi düşünüyor ama hayır. Sadece bir tane değerde kesişiyorlar. Peki o zaman bunların kesiştiği sadece bir nokta var diye bunların sadece bir tane kökü var. Hayır. İşte bu yanlış laf. Doğru laf iki tane kökü var ama bir tane farklı kökü var. Ya sadece iki tane kökü var ama ikisi de aynı. Mesela burada şöyle yaparsak x, şu ifadeyi açıyorum. X kare eksi 10x artı 25 Bu px eşittir. Şıklardaki polinomlara rx dendiği için ben de buna rx diyorum. Bunları eşitlediğim zaman kökleri bulacağım değil mi arkadaşlar? Bunu ve bunun kökünü bulacağım. Ama ben tek noktada kesişsin istiyorum. Tek noktada kesişmesi için ben bu rx'i karşı tarafa attığımda tam kare bir ifade bulmam lazım. Sorunun alma sebebim buydu. Basit ama önemli bir yorum olduğunu düşünüyorum. Buradan şıkları denersek cevap çıkacak zaten. Mesela bunu denersek sadece bir tane olumsuz örnek deneyeceğim. Mesela örneğin şu şıkkı denersek x kare eksi 9x artı 25, 35 özür diliyorum gibi bir sonuç yapar. Buradan x'e x derseniz eksi buradan kök çarpanlarına ayıramazsınız bunu. Mesela yani 35'i çarpanlarına ayıramazsınız. 7 kere 5 35 oluyor. Yok, çıkmıyor mesela. Ama ayırsanız bile o zaman iki tane farklı kök gelecek. Yani şöyle bir polinom olacak bu. Halbuki kesişme şey olacak. Halbuki ben teğet olmasını istiyorum. Dolayısıyla burada B şıkkı cevap veriyor. Ya B şıkkını deneyelim. Karşı tarafa atarsak burada x kare eksi 8x artı 16 burada eşittir 0 gelir. Bu da x eksi 4'ün karesi gelecektir. Yani sadece 4'te kesişirler. Bunun iki tane kökü vardır ama bu iki kök birbirine eşittir. Yorumunu yapabiliriz. Evet, şimdi öbür soruya geçelim.